Herkese merhaba. Sadece iki malzeme ile e, doğal eczanemize koyabileceğimiz, e, benim son iki üç yıldır yaptığım ve çok faydasını gördüğüm bir e, doğal şifa kaynağı yapacağız şimdi. E, sarımsaklarım e, köyde e, komşularımın diktiği doğal e, yerli sarımsak. E, bal da yine aynı şekilde köyümüzde arıcılık da yapılıyor. E, burada arıcılık yapan arkadaşın e, bal sağımı sonrasında e, aldığı bal. E, bu bölgede işte çamlar ve çiçekler var. Onlardan aldığı karışık bir bal. Kesinlikle hiçbir işlem görmemiş ve pastörize edilmemiş bir bal bu. Siz de e, balınızı bu şekilde mutlaka tercih edin. Sarımsakları soyduktan sonra balın içine direkt koyuyorum. Ölçü olarak da bir baş sarımsağı bir çay bardağı kadar doğal pastörize edilmemiş e, bir bal yeterli. Bunu koyduktan sonra şöyle karıştıracağım. Bu zamanla e, yüzeyde kabarcıklar çıkacak. Bu onun fermente olduğunun göstergesi. Daha sonra da bu macunumsu yapı gidecek. Normal şurup gibi olacak. Daha akışkan olacak. Viskozitesi düşecek. Ondan sonra kullanıma hazır hale geliyor. E, minimum bir ay bekledikten sonra kullanmakta fayda var. Bekledikçe şifası katlanıyor. Ben sezonun başında, yani kış sezonuna girmeden yapıp işte kışın ihtiyacımız oldukça kullanıyorum. Sarımsakların da gayet güzel oluyor ve şeyden de endişe etmeyin. E, sarımsak kokusu kesinlikle gelmiyor. E, çok e, değişik bir lezzeti oluyor. Sarımsaklarını ben e, ekstra seviyorum. Çok lezzetli. E, çocuklar da bizim kullanıyorlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum.